Bunlar zaman bağlar var. Oraya
Su işini ıslatsak köye gidene kadar olur mu? İçin buraya geri kalanını köye gidiyor.
Arkadaş kirada otururken böyle senelik olarak 5-6 tane asma diker. Hiçbirisi tutmuyor. Evin her tarafı asma şimdi.
Aman olsun.
Valla attığım yerde tutuyor. Oradaki bir tek tutmadı.
Allah razı olsun, ben işini gördüm bu aslanı.
Bizi de çek.
Git lan şöyle.
Evet, hepsi aynı ama. Biri ikisi Hepsi VG.
Evet Bayram konuş.
Bir de dar günümde.
YouTube'u
Olmayan bir zaman.
YouTube'nin kralı. Çirkin kral.
Param ne geçiyor dostlar? He?
Karanlıklar yargıcı.
Geçmez tabii ya.
Dur lan. Konuş lan be.
Utanır o. Konuşamaz.
Tepeköylü, Allah'ımın Tepeköylüsü.
Hıyar ağası, hıyar.